Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size Instagram sayfamda da son zamanlarda çok sipariş alan pullu oyanın anlatımını yapacağım. Çok da istek kaldı, biraz geç kaldım, fırsatım ancak oldu. Sık iğne tekniğiyle ördüm pullu oya. Şöyle babetlik pul kullanıyorum. Kombinlerimde de takip eden arkadaşlarım bilir, takipçilerim. Hem babette hem de tülbentte aynı pulu kullanıyorum. 10 milimlik babetlik pul olarak alabilirsiniz. Siz dilerseniz 10 milimlik şu uçları, delik kısımları küçük olan oyalık pullar da var mevcut. 8 milimliğini de kullanabilirsiniz küçük pul. Ben bunu tercih ettim. Kombinlerimde kullandığım sık iğne ile ördüğüm pullu oyanın pulları bu şekilde arkadaşlar. Pudra rengi mat bir pul. Tülbentimde yine pudra rengi Reyyan marka tülbent kullanıyorum. Cenk de kullanıyorum. İstek üzerine alıyorum zaten. Müşterinin isteği üzerine. Siz de dilediğiniz tülbentlerde yapabilirsiniz. Şöyle kenar kısımlarını ben gittim. Şu kadar tülbentimin. Sayfamda önceki videolarımda tülbent kenarı nasıl gidilir videosu var. Gayet açıklayıcı bir şekilde. Şimdi oyamızı başlayacağız. İpimi koparmadan şöyle geriye döneceğim. Kanalıma da abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Abone ol butonuna basarak abone olup destek olabilirsiniz bana. Bildirimlerinizi de zil butonuna görseline basarak açık tutarak çektiğim videolardan ilk sizin haberiniz olsun istiyorsanız bildirimlerinizi açık tutun. Yorum ve beğenilerinizi de bekliyorum arkadaşlar. Şimdi tülbentimin kenarlarını gittiğim kısmını kısma doğru gidiyorum. Çevirdim. Bu kısma doğru da ben oyalarımı örüyorum. Yani oya ördüğüm kısım tülbent kenarını gittiğim kısım değil. Bitirdikten sonra bu şekilde çevirip bu arka tarafına doğru örüyorum. Şimdi başlayalım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 zincir çektim. Şöyle ilk arada iki tane bırakıp Diğerine sık iğne şekliyle battım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 zincir çektim. 1 2 bırakıp arada ortada yani kenar gittiğimiz kutucuklardan 2 bırakıp üçüncüye batıyorum. 1 2 3 4 5 6 8 9 10. 1 2 bıraktım. Üçüncünün tam ortasına şu şekilde batıyorum arkadaşlar. Arada 2 tane kalmış oluyor. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 tane bıraktım. Üçüncüye battım. İlk sırayı bu şekilde öreceğiz. Tülbent bitene kadar. 5 6 7 8 9 10. 2 tane bıraktım. Üçüncünün ortasına battım. 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 bıraktım. Üçüncünün tam ortasına battım. 10 tane. 1 2 3. 1 2 3. Bu sırayı bu şekilde tülbent kenarı gittikten sonraki sırayı bu şekilde tamamlıyoruz arkadaşlar. 10 zincirle arada 2 tane kutucuk bırakarak şöyle göstereyim yakından. Bakın aralarda 2 tane var. Ortalarına, diğerlerinin ortalarına batıyoruz sık iğne şeklinde. Kullandığım tığ numarası da göstereyim. 21 numara 55 milim bir tığ, ince bir tığ. Dantel ve oyalık ince iplerde kullandığım tığ bu arkadaşlar. Şimdi üst sıraya geçeceğim. Pul taktığım sıraya şöyle zincirimi çekeyim, sökülmesin. İpimi bırakayım. İlk yine tülbent kenarının dibine ipimi sabitledim.
Hemen zincir içine bir sık iğne yaptım. 2 3 4 5 sık iğne yaptım. Bir pul takacağım. Hemen pulumu taktım. 1 2 3 4 5. Bu tarafta 6 sık iğne yapıyorum. Bu tarafta 5, bu tarafta 6 arkadaşlar. Hemen diğer direkt zincirin içine geçiyorum. 2 3 4 5 sık iğne yaptım. Pulumu taktım. Hemen sık iğne örerek devam ediyoruz. 2 3 4 5 6. Bu taraflarda 6, bu taraflarda 5 6 örüyoruz. İlk kenarına 5 sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 sık iğne yaptım. Pulumu taktım. 1 2 3 4 5 6 sıra 6 adet sık iğneyi de bu tarafta yaptım. 1 2 3 4 5 sık iğne yaptım. 2 3. Evet arkadaşlar, bu şekilde zaten 4-5 tane yaprağını gösterdim. Ütülendiği zaman da gayet şık duran bir oya.
Yapımı da gayet basit. Pratik bir oya arkadaşlar. Beni sabırlı dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için çok önemli. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.